Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün orkidelerden bahsetmek istiyorum. Siz değerli takipçilerime. Ee, orkidelerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yeni yeni yapraklar, e, yeni yeni yavrular vermeye başladı arkadaşlar. Bakın, kökünden bir sürü e, yavrular ve yeni tazecik yapraklar veriyor orkidelerimiz. Bu da e, diğer orkidem. Bu da yeni yeni yapraklar vermeye başladı. Şimdi orkidelerimi yıkadım arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. Yapraklarını e, normal suyun altına tutuyorum. Şöyle elimle güzelce yıkıyorum. Dilerseniz bunu e, bir bez, sade su ile ıslanmış bir bezle de yapabilirsiniz. Ama suyun altına tutunca da gayet canlı oluyorlar. Hem sulanmış oluyorlar e, hem de böyle daha güzel oluyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle üç tane orkidem var. Üçü de e, gördüğünüz gibi, gösterdiğim gibi bol bol yavru veriyor. Yeni yeni yapraklar veriyor ve açıyor arkadaşlar. Şu anda orkidelerim üç tane olmak üzere evin içerisinde duruyor. Şöyle göstereyim. Buradan güneş alıyor. Gün ışığı alıyor arkadaşlar. E, gün ışığı alması gerekiyor. E, bunlar balkonda değil, evin içerisinde duruyor. E, kaç seneden beri böyle arkadaşlar. Onun dışında orkidelerimizi orkide saksısı, orkide toprağı olması gerekiyor. Haftada bir su veriyoruz. Fazla suyu sevmiyor arkadaşlar. Ee, ve bunlara vitamin veriyorum. Nedir bu? Orkidelere en iyi gelen vitamin, e, bunu her orkide videomda söylüyorum arkadaşlar. Bakın, yumurta kabuğu. Haşlanmış yumurtanın kabuğunu e, suyuyla beraber orkidelerime veriyorum ve bana bol bol yavrular veriyor. Yeni yeni tazecik yapraklar veriyor arkadaşlar orkidelerim. Sizlere de tavsiye ederim. Çok basit, haşladığınız yumurtanın suyunu kabuklarını minik minik yapıp ya da robottan da geçirebilirsiniz. Sonra suyun, suyunun içerisine tekrardan koyaraktan e, orkidelerinize on beş günde bir, e, yirmi günde bir verin arkadaşlar. Gerçekten çok etkili oluyor. Ben yapıyorum. E, sizlere de bu şekilde yeni çıkan taze yapraklarını göstererekten, e, yavrularını göstererekten yumurta kabuğunun ne kadar faydalı olduğunu böyle göstermek istedim sevgili arkadaşlarım. E, sizin de orkideleriniz var ise gelişsin, büyüsün, bol bol yavru versin istiyorsanız, açsın istiyorsanız mutlaka yumurta kabuğu suyunu veriniz. Evet, videomu fazla uzatmayayım, sonra bana sitem ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. O yüzden kısa keseceğim. Böyle kısacık bir video hazırlamak istedim siz değerli takipçilerim için. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.